Herkese selamlar. Barış'tan çok güzel bir polinom sorusuyla beraberiz. Arkadaşlar daha önce de bahsetmiştim. Ö S Y M kavramsal bilgi sorgulamalarını çok seviyor ve bunları yapıyor. Şimdi sorumuza baktığımız zaman şuradaki ifadede hemen kalemimizi çalıştıralım. Buradaki ifadede bunu cebirsel olarak değil, niteliksel olarak algılamanız gerekiyor. Ne diyor bu? Arkadaşlar soruyla konuşun. Soruyla konuşurken aslında siz kendinizle konuşuyorsunuz. Kendi iç sesinizi dinleyin. Bunu ne kadar sık yaparsanız o kadar çok soruyla alakalı ipuçlarını birbirleriyle birleştirmeyi ve oradaki işlemlerin, oradaki kavramların birbirleriyle tetiklenmesini sağlarsınız. Şimdi buradaki ifade aslında Px eşittir P eksi x. Bu nedir? Bu bir çift fonksiyon özelliğidir. O zaman hemen iç sesin çalışacak. Diyecek ki bu polinom bir çift polinomdur. Bu polinom bir çift polinomdur. Arka tarafta her zaman için bu açık kalacak. Peki çift polinom ne demektir arkadaşlar? Eğer e, A'daki, kabaca konuşuyorum, A'daki değer B ise eksi A'daki değer de B'dir demek değil mi? Kabaca. Dolayısıyla bu bilgi aklımıza kalsın. Şimdi ikinci yargı ne diyor? P bir ikiye eşitmiş. P üç ikiye eşitmiş. Şimdi bunu çift fonksiyon özellikleriyle birleştireceksin. Eğer P bir ikiye eşitse o zaman P eksi bir de ikiye eşit olacak. Çift fonksiyon özelliği. P üç üçe ikiye eşitse P eksi üç de ikiye eşittir diyecek. Aa, çok güzel. O zaman bunun aşağı yukarı dört tane bileşenini bulmuş olduk. Hani çok klasikti ya bu konu, bu sorular. Kökleri bulmaya çalışıyorduk. Şimdi o zaman polinomu hemen inşa edelim. Polinomumuz baş katsayısı bir ise başa bir yazacağız. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? P birden kaynaklı x eksi bir yazabilirim. P eksi birden kaynaklı x artı bir yazabilirim. üçten kaynaklı x eksi üç yazabilirim. Eksi üçten de kaynaklı x artı üç yazabilirim. Sonra ne yapıyorduk? Her biri ikiye eşit olacağından dolayı kalan iki ise artı iki diyebilirim. İşte çok klasik olan, son dönemlerde popüler olan soru tiplerinden birine benzettik ve çözdük. O zaman polinomumuzu inşa ettik. Şimdi neyi soruyor? P sıfır soruyor. X gördüğünüzde sıfır yazarsam polinomumuz artık cepte. Buradan eksi bir çarpanı, buradan bir çarpanı, buradan üç çarpanı, buradan eksi üç çarpanı gelecek. Artı iki. Bu işlemi yaparsak cevabımız on bir olacak.